Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşen kabine toplantısı sonrası basın mensuplarının EYT düzenlemesine ilişkin sorularını yanıtladı. Bilgin, EYT düzenlemesine ilişkin soruya "Bu hafta açıklayacağız" derken, "EYT'de yaş şartı olacak mı?" sorusuna ise "O gün açıklayacağız" diye yanıt verdi. Bilgin, "Seçim sonrasına kaldı gibi iddialar hakkında ne diyorsunuz?" sorusuna ise "Yok öyle bir şey, bu hafta açıklanacak" yanıtını verdi. Bakan Bilgin, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir canlı yayında gazetecilerin EYT'de yaş aralığı olacak mı sorusuna şöyle yanıt vermişti: "İhtimal dahilindedir. Değerlendirilebilecek bir şey. Olacak demiyorum, dikkat ederseniz. Henüz netlik kazanmadı. Kamuoyunda muhtelif yaşlar tartışıldı. Bizim önümüzde de muhtelif yaş oranlarının hesaplamaları var. İmkanlar nispetinde en kapsayıcı şekilde olacak. Önümüzdeki hafta meclise gitmiş olur." EYT bekleyenlerle ilgili rakamları da konuşan Bilgin, "Şu anda aralık ayının başındaki rakam 1 milyon 900 bin idi. Her ay sayılar artıyor. Ocak başında 2 milyonu geçebilir. Bu kadar kişi yaş şartı olmasaydı emekli olabilecekti. Yaklaşık 400 bini memur, 480 bini Bağkurlular. Diğerleri çoğunluğu da 4A'lılar. 274 bin kişinin de işi yok ve yaşı bekliyor. Yaş sınırı olursa aşağı yukarı yarısı bu yıl, yarısı diğer yıl oluyor" ifadelerini kullandı.